Aşkın kanununu tahsil etmiştim kalbimin en doğusunda. İçinde yağmur duasına çıkmış birkaç köy, birkaç köy sular altında. Kalbimin doğusu her resme güneş çizen bir çocuk. Dam yükünün kervanları yürürdü dudaklarımda. Kavrum ve çatlak dudaklarımın toprakları. Ölümün ötesinde bir köy vardı. Orda, uzakta, kalbimin en doğusunda. Şimdi bana yalnızca dertli türkülere duyduğum karşılıksız aşk kaldı. Güzel beyaz bir tay doğururdu her sene hafızam. Yorgunlu oysa, durmadan, durmadan hatırlamaya koşmakta. Kalbimin doğusunda bir yalan dünya vardı. Okyanusları mavi olmayan. Benim için hayat kalbi kalpazanlıktan 40 sene yapmış çıkmış bir adamdı. Geçmişim acıyor şimdi. Yalnız benim değil, benim ülkemin geçmişi de acıyor mesela. Bilirdim oysa ilk badem ağaçları çiçek açar bahar. Bilirdim çiçek satan çingene kızları. Onlar bütün şiirleri bütün zamanlara bir gün parasına satardı kıza bir gül alsa bilirdim. Odur en kırmızı zaman. Adına aşk diyorlardı. Kalbimin doğusunda bir yalan dünya vardı. Kim bir şairi kırsa, şair gider uzun bir dizeyi kırar mesela. Bilirim kim dokunsa şiire, eline bir kıymık saplanacak. Bilirim kırılmış dizeleri tamir etmez zaman. Yoldum oysa, Durmadan kendime bir tuz kuyak aramaktı. Aşkın kanunu tahsil etmiştim, kalbimin en doğusundu. Boş savunacaklar gibi gıcırdayarak konuştum karanlıkta. Kediler gibi mırıldanarak alkolden bir denize bıraktım kalbimi. Kırmızı bir sandal gibi. Arka sokaklarda sarhoş konuştum karanlıkta. Avuçlarımla konuştum. Allah büyüktür diyen insanlar gibi kedi didi bisküvilerinin bir pastayla konuşması gibi yumuşak ve kremalı konuştum onunla. Baharda leylaklar açardı boynumda. Mor ve pembe konuştum karanlıkla. Gece açılıp gündüz kapanan bir parantezdi. Sözler vardı içinde işe yaramayan. Sözlerle konuştum karanlıkla. Önce söz yoktu kalbimin en doğusunda. Sözler bir yağlı urgandı. 阿杰和王亚亚。